Ederim. Evet, İmar Komisyonu'nun havale edilen 6. maddedeki görüşmek üzere. Buyurun Murat Bey. Evet, 6. madde.
Komisyonumuz 2.10.2023 tarihinde toplanmış ve aşağıdaki konuyla ilgili olarak söz konusu 28-29L uygulama imar plan pastı Mahkeme Mahallesi 108 ada 1 ve 48 numaralı parseller arasında yer alan parsellerin taşınmazların bulunduğu ticaret alanı ve park alanı lejantı İmar Adası'nda 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 37, 47, 48 numaralı taşınmalara ilişkin ada orta çizgisi yeri planda görüldüğü gibi değişiklik.
Gösterelim onu da şey yapalım.
Bunu yapma gerekçemiz belediyemiz lehine. Belediyemizin arkada 10 metre yol genişliğinde gördüğünüz kısımda bir parseli bulunmakta. Bu parseli sırtındaki parsellerden şuudan kurtarıyor. Vatandaş da kurtuluyor, belediyemiz de kurtuluyor. Bir yatırım olarak da değerlendirilecek parselimizi üretmiş oluyoruz belediye.
Sadece ada orta çizgisi değişiyor.
Bakın şu anda gördüğünüz hali değişmiş hali. Buraya alındı. B02 yazan parsel bizim parselimiz. Sırtındaki değişmemiş halini gösterelim.